Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Katil Ejder TV ve bugün niye bağırdım? Sizlerle beraber ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz.
Ve yanında kim var?
Olmayan killer.
Olmayan. Yalan söyleme lan. Ben crafting table'la kömür kırmaya çalışan killer'ım.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Bak ne oldu biliyor musun?
O kadar noob. O kadar noobsun.
Hayır hayır, bak kazmayla yan yanaydı, ben sandım elimde kazma var, böyle kırmaya çalışıyorum.
Babasının şarap çanağından sonra videolara devam eden bir killer'ım var yanımda.
Ya bak var ya ben.
Sus sus.
Nereden bu su geliyor?
Of ana kutsaldır. Tövbe tövbe.
Anaları kutsaldır diyor bana ya.
Bir dakika arkadaşlar, kulaklığım kaçtı.
Çok iyi.
Kulaklığım yeniydi. Seninki kaçtı. Bir dakika. Niye 14'te takılıyorum?
Hayır.
Neden 15'e çıktın?
Hayır. Lan dur bir dakika, ben 9'a inmişim.
O iyi, oradan çıkar. Elmas.
Elmas çıkar.
Osman'ı kim yapar?
Aha gel gel gel. Abi burada o kadar çok yer var ki sen daha gelmiyorsun ha.
Ben de bir yer buldum ben de.
Hayır. Baksana. Bak burası bir.
Lan sessiz ol.
Şu suyu bir kapatabilirsen. Allah'ıma kitabıma da kapattım.
Tövbe tövbe. Oha. Slime. Küçük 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 diyeceğim ben bunu arkadaşlar.
Anne. Oha, mavi bir şey buldum.
Elmas. Yalan. Cidden bulmuş arkadaşlar.
Bana TP at, gel bak. Burada neler var biliyor musun?
Bir dakika, sen nereden geldin buraya?
Gel. Burada kestiğimiz suyu da
Nereden geldin onu göster.
Ben de bu arada numaralar yazıyor sadece.
Oğlum şu altınlara çok ha.
E buradan geldim abi. Bak bu bu. Aa bak bana iki bir boka çıkma. Şey
Oğlum ben nereden gittim ha buradan sonra herhalde. Abi şimdi konuşma bakayım, ben buraları keserim ben diyeyim sana.
Ben kazmışsın ya.
Gerekiyor mu?
Ben ne diyorum ki Mehmet ya? Sana yazıyor oğlum, gördüm orada Mehmet diyorum ben de.
Ya geri zekalı, şimdi ne amacı vardı benim arkadaşımın adını vermeye?
<laughs> Doğum günü kutlu olsun kanka. Videonun ortasında yazıyor.
Allah'tan bana yazıyor. Ya bak yapma. Yapma. Şuna bak, dirseğiyle dürtüklüyor.
Önce yapma, çok kusurusun.
İğne batmış gibi oluyor ya.
Böbreğine mi bir de?
Ben tam oraya.
Hey, çok kötü olacak hakikaten.
Bak yapma.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika ben buna kızayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz coplu moplu bölümlerle. Ben diyor anasına babasına cop girsin bunun. Altın buldum. Evet, bölüm bu kadarmış.
Ya al abi ya, az önce üzerinde lav vardı, yanmıyorsun. Ben şimdi lavı söndürdüm, yanıyorsun.
Ben şimdi lava söndürdüm. <laughs> Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Tövbe lan. <laughs> Tövbe Rabbi.
<laughs> Ya. Böyle susturulur. Dur bak, ben bu salaklar gibi değilim. Ben merdiveni tam yapacağım.
Spawner var. Oo, harbiden var. Lan lan lan.
Tamam, demek ki endin oralardaymış.
Iy, midem bulanıyor şu an örümcek seslerinden. Bu ne lan gevşek?
Makarna yer gibi.
Kusturma adam lütfen. Biliyorsun hassasım.
Ya Çinliler garip yiyorlar ya.
Okay.
<laughs> Düşünsene abi, adam tekvando yaparken noodle yiyor.
Ekrana şimdi fotoğrafımı koysam böyle. Okey, çekeceğim çekeceğim. Sen çok çile çekeceğim mesela.
Ben çile çekmem.
Çektiririm.
Çekenlerden değil, çektirenlerden ol. Çile yani.
Dın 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 dın.
Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum burayı kaybedemem. Geber, ağzını kırdım. Yayını da böyle yere atarsın.
Lan benim yayınımı niye yere atıyorsun lan?
Yayını, yay olan yayı.
Oha! Baka bak lan.
Ne var? Bu arada ben buraları hep görüyordum ha. Nasıl mı?
Blok bug'ını kullanıyorsun.
Atla kafamı oraya sokuyordu. <laughs> Öyle görünüyordu. Tahta yok. Vay mıçtık. Abi ben base'e gidemem ama burası çok gerçekten şey verimliler bura.
Spammer'dan bir önce kurtulayım da.
Bak her yer lav ama vay babanın lavına.
Oha! Adam 300 Spartalılardan çıktı Rıza Baba. <gasps>
Ben de öldüm. Ölürsem öldüm.
Ödüm koptu vallahi.
Yemin ederim ekmek yok. Ya kuru kuru üstüne giderim, arasına havuç koy.
Kuru kuru giderim arasına havuç koy. Ne kötü bir şey.
Aha bir tane daha bonus var. Bonus var.
Spawnerları ben kırıyorum. Cefasını ben çekiyorum, sefasını sen sürüyorsun.
Ama ben bu sefer o zaman eşyalarımı falan al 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 ağzımı kırdı. Gel lan VS'ye, hayırdır oğlum sen?
O küreği vermeyecek.
Hayır!
Dın dın dın.
Abi ya abi burayı bulmam lazım ya. Hem sandık var. Abi.
Tamam oğlum bak ben buradan geldim. Buradan gideceksin.
Vay ben seni.
Buradan git bak. Git oradan.
Ya of ya.
Meşaleleri takip et yukarıda doğru.
Meşale yok ki bende.
Ay, bir dakika yanlış mı geldik? Benim gel buraya gel. Gel.
Ne var ya sanki birisi geliyor lan.
Aa lan buradan geldim. Buradan gel.
Abi senin için Spartalılardan biri daha spamlamış.
Git oradan bak taşları falan göreceğim. Taşlardan aşağı in.
Taşlar.
Şey vardı ya benim gördüğüm taşlar.
Hangi?
Senin suyu durdurduğun yerin oraya çıkarsın.
Bu taşlar.
Kahrolası Creeper.
Ben sana böyle.
Kahrolası.
Nerede benim taşlarım? Hani nerede bulacaktım ben benim o taşlarımı? Var ya ben seni.
Ya oğlum gez bul işte ya. En fazla 4. bölümde bulursun.
Abi. Lan
Oh yeah. <laughs>
en vardı en.
Yalan söyleme artık yeter lan sen de.
Ya var ya.
Buraya tıkandım.
Senin boğazım geliyor.
Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz demesim geliyor.
Ya abi.
Orada. <laughs> Tamam.
İnşallah telif yersin.
İnşallah yemem. Neden ben? Ufak tefek kanalım var zaten. Neden? Yersen.
Ben sana başka bir şeyleri daha yedireceğim.
Ben de sana gönderme yapıyor şerefsiz.
Yok lan yemek yemek yok.
Tostu ben yediriyorum sana, onu uydurma.
Aa, bak çok güzel yere çıktım ben. Nereye niye çıkmıyorum şu an? Elmas bulduğumuz yerlere geldim.
Oğlum. Tamam o zaman git o taşlardan. Senin örümceğinin sesinin ağzına vurayım.
Ya senin ben
Taşla geçme lan benimle.
onun ne olduğunu bile bile demek kaçtı.
İlerliyorum o. Gizem gururlu yani.
Ya bak.
Daha gidi Arapçadan seviyor yine.
Elini çek dedim.
Hayır yalan söylüyor, Arapçadan seviyor arkadaşlar.
Yemin ederim elini çek dedim.
Ondan önceki senesinden sövdü işte. İnşallah.
<laughs> Çok kötü bir şakaydı.
Düşmez düşmez gel yavaş düşmez.
Ne diyor?
Anlamadım mı? Bir dakika arkadaşlar. Tamam mı? Arapçadan konuşmaya başladık artık. Arapçadan anlıyor salak. Aa 11'e indim lan tekrar, çok güzel.
Ya ben 15'lerdeydim. Crafting table buldum. Ya var ya. Ben sana benim yanımda gel abi dedim. Nedir bu?
Nedir? Ne değildir?
Tamam tamam sus sus.
Nedir lan bu adam? Peki ne değildir uşağım?
Allah'ın aşkına sus.
Nedir? Ne değildir?
Allah'ın aşkına sus ya.
Bu espri çok eski artık, bunu sormamanız lazım. Bu nedir lan?
Yok ya, o aradığın yer yok yok. Yok valla.
Aradığınız yere şu anda ulaşılamıyor.
Ya hiç komik değil. Şu an hiçbir şey bana şey gelmiyor. Güzel gelmiyor.
Elmas bulamadığım için bana espri.
Örümcekler gelin lan, hepinize tek birden alayım ben. Gel gel gel. Kaç tane? 2 göz.
Delirttiniz lan beni.
Ağzını kırdıklarım. Gelin lan.
Lan beni.
Gerçek mi?
Lan beni delirttiniz lan.
Aa bunlar zehirli yeşil. Kaç kaç kaç.
Delirttiniz lan beni. Gel lan buraya, kafana vurdum çocuğu.
Ya ölüyorum ölüyorum mal karakter.
Dın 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 dın.
Abi buradan çıkamıyorum ya. Ya.
Bunlar komik montaj değil.
Çıkmıyor çıkmıyor. Çabuk defol.
Çekildi kendime.
Hayır seni.
Çabuk telefon.
Nerelere geldik gene bayağı.
Ben komik montaj yaparsam kesin bunları alacağım.
2 dakika durdursana şu videoyu.
Yok yok. <laughs> Sönmesin.
Allah Allah.
Ağzım uyuştu lan gülmekten. Yemin ediyorum.
Ya başka bir taraflarını da uyuşturacağım ben senin ama videodan sonra kalsın o.
Ananı. Dın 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 sana girsin o uyuşturmanı. <laughs>
Ya gene aynı yere.
De sus.
Hani o benim su kapattığım yere gelecektim ben.
Git dedim biraz ara bulursun. Dinliyor musun beni sen?
Arıyorum. Sabahtan beridir arıyorum.
Araya Mevlasında bulur belasında.
Ben belanı bulacağım, o kesene bak.
Creeper'ı buldum zaten. Al. Ölmedim. Yok ben onun yetkisiyle öleceğim biliyor musun? Niye ben yine iyiyim? Oha lan.
Sen gene iğrençleşiyorsun ha.
Dın dın dın. Aklım ısırır.
Evet doğru.
Hem de boğazından. Ben
Doğru. Aşağı damarını ısırıyor.
şahmat olurum. Dın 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 dın.
Abi yok ya, bir tane köy bulduk şey yapmış o kadar. Onu da bize yani.
Nereden geliyor lan bu? Kör müsün lan katil, bir şey göremiyorsun.
<laughs>
Hayır lan nereye gelmişsin ki?
Gel gel bak. Ya orayı bul var ya, neler yapacağım sana videodan sonra.
Ben benim yerimi bulmam lazım.
İyi anlamda yani.
Ben benim yerimi bulmam lazım. Orayı bul bana killer'ım.
Ya hayır ya, ben niye senin için çalışıyorum ya? Videodasın diye var ya sırf. Yoksa anarma sövmüştüm.
63 yani.
63 kere sana o lafları sokardım.
Ben de sana.
Ana bura benim su kapattığım yer.
Ya.
Değil değil.
Gel burada sen çok yanlış yere gitmişsin.
Buldum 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 buldum.
Ya moloz iyi aramadın. Yanlış yerde arıyorsun sen.
Aynen burası benim su kapattığım yer.
Orada spawner var lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben bir eşya buldum. Aa abi bir yapalım. Meşale var mı?
Ya arkadaşlar ben ne yapıyorum? Noob ya. Kazma yapamadım. Kok ne lan moloz?
Oh ne lan moloz mu? Baksana ekrana. Hayır! Yapma!
<laughs>
Abi kaç! Ya! Ya elmas buldum elmas.
Kazmam yok.
Bul işte orayı.
<laughs> Tamam hadi. Kesiyorum burayı arkadaşlar. Orayı bulacağım.
Kesiyor kesin deme.
Dur şahin. <laughs> Dur buldu yerini, ben de gideceğim oraya şu an. Altın bulmuş. İstiyor mu şimdi ben de bulayım.
Aynen. Aa az elmas. Yok lan az dedim var ya. Hemen arkasından elmas çıktı.
Kaç tane?
4 galiba şu an.
Arkadaşlar ben de buralara bakıyorum. Şu an 9'dayım ya, çıkmaz. Burası 10.
5. 6, 2 tane daha çıkmış. 7 tane çıktı.
Keşke ben bizim evin oranın koordinatını alsaydım ya.
Alma.
Ben elmas bulacağım bugün.
Ben buldum. <clears throat> Ben 2 bölümdür elmas buldum.
Ben de.
Aa bak daha almamışım burada hiçbir yere. Ne yapıyorum lan ben?
Çocuk elmas zengini oldu bende. Elmas.
Hayır abi burada altın zaten çok da.
Evet buldum Bedran orada. Yes.
Eminim yerini aldım.
2.
Nice. Evet arkadaşlar, o zaman elmaslarımızı bulduğumuza ve komik değişik aksiyonlu maceralı falan yaşadığımıza göre biz buradan ayrılalım. 3. bölümün burada sonuna geldik maden kısmında. 4.
Aha o geberttim öldüren ibne.
<laughs> Bunu bol dördüyle <laughs> görüşmek dileğiyle sizleri uğurluyorum. Eski videolara gidin izlemediğiniz varsa. Bu arada No Life'dayım.
Ya pezevenk.
Katil Ejder TV. Hadi hoşçakalın.
Hadi video.